Milletin güneşi, çaresizlerin umudu, adaletin, bereketin, çevrenin ve huzurun teminatı, inancı ve davası için yaşayan, hakka kul, halka hizmetkar, iyilerin önderi, İYİ Parti'nin lideri, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener Hanımefendi'nin kürsü teşriflerini arz ederim.
İnanmış geliyor yan yana, ilerleriz biz hep omuz omuza. Türkiye inanmış geliyor yan yana, ilerleriz biz hep omuz omuza. Meral Akşener bu yolda bir nefer, devletin temsili Meral Akşener. Meral Akşener bu sözlere değer, herkesin hür sesi Meral Akşener. Bu güneş yükselir parlar daima, gençler umutla bakacak yarına. Hak hakikat üstündür her şeyden, iyiler çağırıyor el ele yürekten. Hak hakikat üstündür her şeyden, iyiler çağırıyor el ele.
Buyurun lütfen. Buyurun lütfen. Memleketin sağ olasınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Memleketin dört bir yanından gelerek bizleri şereflendiren siz değerli dava arkadaşlarım. Hem bu salonu şereflendiren sizler, hem içeri sığmadığı için dışarıda yağmur altında, soğukta bekleyen kardeşlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İYİ Parti ailesi olarak dördüncü yaş günümüzde bizi bugün bir araya getiren Rabbime şükürler olsun. Bugün burada dört yıllık kutlu yolculuğumuzda bir dönüm noktasındayız. Çünkü Türkiye yeni bir çağrıyı bekliyor. Asırlık çınarların gölgesinde boy atan hikayemize kulak kesiliyor. Anneler, babalar, gençler, geçmişten bugüne o kutlu mirası taşıyanlar, yarınlar can kulağıyla bizi dinliyor.
Adalet erlerine selam olsun. Cesareti cinsiyette değil, şahsiyette arayanlara, iyilikte yarışanlara, iyilikle yaşayanlara binlerce selam olsun. Bugün çok özel bir gün. Yüreğimde Hatice'nin, Fatma'nın, Ayşe'nin, Nene Hatun'un, Zeynep'in, Halide Edip'in heyecanı var. Mavi gözlü bozkurtumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün mücadelesi var. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in herkesi kucaklayan Turan hayali var. Rahmetli Demirel'in, rahmetli Özal'ın kalkan, kalkınmış büyük Türkiye vizyonu var. Cumhuriyetin ve hürriyetin adaletle yükselişi var. Değerli dava arkadaşlarım, hepimizin ülküsüyle süslenen Anadolu'da o, bu, şu yok. Ocu, bucu, şucu yok. Biz varız, biz varız. Milletimiz var, Türkiye var. Eski, yeni değil, bir tane Türkiye var. O Türkiye'de, o Türkiye'de her şey adil. Müreffeh insanlar, mutlu çocuklar, umutlu gençler, korkmadan yaşayan kadınlar var. Evine rahatça ekmek götüren babalar, siftahını yapmış esnaflar, karnı doymuş hayvanlar, ormana yürüyen ağaçlar, gürül gürül akan dereler, cıvıl cıvıl ötüşen kuşlar var. Huzur var, bereket var, adalet var, çevre var. Ve bu kutlu hedefin, bu kutlu ülkünün yolunda yürüyen bu memleketin vefalı evlatları, İYİ Partimizin neferleri sizler var. Rabbime şükürler olsun. Bugün İYİ Partimiz dört yaşında. Kutlu olsun. Rabbim daha nice yaşlara eriştirsin inşallah.
Değerli dava arkadaşlarım, iyilik hareketimizi dört yıl önce yirmi beş Ekim'de nice zorluklara göğüs gererek kurduk. Yolumuza engeller çıkardılar, aştınız. Duvarlar ördüler, yıkıp geçtiniz. Yapamazsınız, iki günde dağılırsınız dediler. Sizler inandınız, bana güvendiniz, zengin, mutlu ve huzurlu bir Türkiye hayalime ortak oldunuz. Bu yolu benimle yürümeye söz verdiniz. Şükürler olsun, Yüce Allah iyi niyetlerimizi geri çevirmedi. Bu aziz millet bizleri sevdi, bağrına bastı. Burada bir ışık var dedi. Burada yanlış giden bir şeylere dur diyenler var dedi. Milletimiz bize teveccüh gösterdi. Nitekim göstermeye de devam ediyor. Ve büyük bir heyecanla görüyoruz ki memleketin dört bir yanında millet bizi çağırıyor. Biz de milletimizin bu kutlu çağrısına daha çok çalışarak cevap veriyor, cevap vereceğiz. Onları asla mahcup etmeyeceğiz. Türkiye'yi iyilikle düze çıkartacağız. Bu bizim milletimize olan vefa borcumuzdur. Bu bizim milletimize olan şeref sözümüzdür. Dava arkadaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, İYİ Parti'yi Türkiye'yi yönetme iddiasıyla kurduk. Tüm hazırlıklarımızı, tüm çalışmalarımızı bu iddia doğrultusunda yaptık. Milletimiz de bu gerçeği görüyor ve emin adımlarla iktidara yürüyoruz. Art, artık biz hazırız. Artık biz hazırız. Şimdi onlar düşünsün. Bizim anlayışımızda, bizim anlayışımızda iktidar olmak demek, sorumluluk almak demektir. Hizmet demek, refah demek, huzur demek, mutluluk demektir. O nedenle biz geldiğimizde bizden öncekiler gibi olamayız, olmayacağız. Kimse merak etmesin. Hazreti Ömer'in Dicle, Dicle'nin kenarında bir koyunu kurt aşırsa adl ilahi benden hesap sorar diye çok korkuyorum hitabına siyaseten değil ahlaken bağlı kalacak Ömer'in adaletini hep hatırımızda tutacağız. Ve söz olsun, Ve söz olsun, İYİ Parti iktidarında Ömer'in yolundan asla ayrılmayacağız. Mahkemelerde ısmarlama davalara izin vermeyeceğiz. Hukuk sistemini demokrasi ve eşitlik ilkelerine uygun şekilde yeniden ele alacağız. Fikri hür, vicdanı hür, siyasetin üstünde bir adalet sistemiyle vatandaşlarımızın kendilerini her anlamda güvende hissedecekleri adil bir Türkiye için çalışacağız. Aksi ispatlanana kadar herkes masumdur ve suç şahsidir. Temel ilkelerini kirletmeyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de de buyrulan bir topluluğa olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adl-i ilahi hitabını da manevi dünyamızda hep canlı tutacak, rövanş hissine kapılmayacağız. Toplumumuzun her kesiminin, her insanımızın avukatı, kendimizin ise savcısı olacağız. Önce biz, sonra ben diyeceğiz ve hep birlikte mutlulukla göreceğiz ki adaleti tesis edince, hak yerine gelince, herkes kendini güvende hissedince her şey düzelmeye başlayacak ve Türkiye iyileşecek. Aziz milletim, aziz milletim, İstanbul Sözleşmesi'ni amasız, fakatsız hayata geçireceğiz. Kadınların fiziksel, psikolojik ve ekonomik olarak baskı, şiddet ve işkence görmesini görmezden gelmeyeceğiz. Öldürülen her kadın devletin sorumluluğundaydı. İktidardakiler onlara sahip çıkmadı. Ama bizimle birlikte kadınlar artık sahipsiz kalmayacak. İYİ Parti iktidarında kadın iş gücüne daha fazla katılacak. İş hayatında hak ettiği değeri görecek. Ev kadınları için de projeler ortaya koyacağız. Kadın kooperatiflerimiz ile birlikte onların ülkemizin kalkınmasında nasıl bir itici güç olduklarını herkes görecek. Daha hür ve adil Türkiye ancak kadınların çabasıyla mümkündür.
Bir kadın olarak söylüyorum ki bu ülkeyi kadınlarla el ele verip yeniden ayağa kaldıracağız. Değerli dava arkadaşlarım, bizim için ortak akıl demokrasinin olmazsa olmazıdır. O nedenle milletimiz yetkiyi verdiğinde kararları ortak akıl ile alacak, ülkemizi tek bir kişinin hükmüne sokan partili cumhurbaşkanlığı sisteminden kurtulacağız. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem ile milletvekilliğini daha aktif, sahada milletimizi dinleyen ve mecliste milletimizin sorunlarına çare arayan, aynı olması gerektiği gibi yeniden kutlu bir görev haline getireceğiz. İYİ Parti iktidarında yandaş kavramını kaldıracağız. Milletin sırtından tüm keneleri söküp atacağız. Devletin kontrolünü kişilere değil yasalara, kanunlara ve kurallara bağlayacağız. Yaptım ettimlerle, oldu bittilerle hareket etme yerine her kararımızda milletimize başvuracağız. Bir kesime değil, herkese hizmet anlayışımızı istisnasız tüm vatandaşlarımıza hissettireceğiz. Yollar, köprüler, tüneller, milletimizin rahatça kullanacağı hizmetler elbette olacak. Yani yapılan hizmetlerin sahibi artık müteahhitler değil, millet olacak. Özgür düşünceyi savunacağız. Önünü açacak her türlü adımı atacağız. Üniversiteler liyakatli insan yetiştiren hür ve adil kurumlar haline gelecek. Akademisyenler düşüncelerinden ötürü dışlanmayacak. Bilimsel çalışmalarına destek sağlanacak. Bu ülkede torpil devri, önceden hazırlanan listeler ve mülakatlar artık son bulacak. Öğretmen atamaları liyakate uygun şekilde hakkıyla yerine getirilecek. İYİ Parti iktidarında çocuklarımıza yönelik her türlü şiddetin önüne geçeceğiz. Çocuklarımız güzel şartlarda büyüyecek, eğitim alacak ve ülkelerine faydalı bireyler olacaklar. Eğitim sistemini canı isteyenin kurcaladığı bir oyuncak olmaktan çıkaracağız. Çocuklarımızın Bu cümleyi alkışlayanları gördünüz mü? Çocuklar alkışlıyor. Değerli büyükler, daha çocuklarımızın daha sağlıklı öğrenim alacakları rasyonel bir eğitim modelini hayata geçireceğiz. Rüzgar Gülü projemiz ile ilk ortaokul ve lisedeki çocuklarımıza sabah kahvaltısı ve öğle yemeklerini ücretsiz vereceğiz. Böylece tüm çocuklarımız eşit beslenecek, eşit şartlarda okuyacak ve sağlıkla gelişecek. Rüzgar Gülü ile büyük bir istihdam ihtiyacı da ortaya çıkacak. Çiftçiden üreticiye, nakliyeciden dağıtımcıya herkes kazanacak. Özellikle kadınların iş gücüne katılımı da artacak. Türkiye eşitlenecek, eşitlendikçe büyüyecek. Ekonomide hayata geçireceğimiz yapısal reformlarla borçlu esnafımızın çilesine son vereceğiz. Çiftçimiz hakkı olan mazotu, gübreyi, ilacı alacak. Yerli tohum ile beraber bereketli Anadolu toprağını hakkıyla sürecek. Türkiye tarım ve hayvancılıkta dünyanın önde gelen ülkelerinden biri haline gelecek. Tarım, turizm ve teknoloji alanında Türkiye'yi mutlu edecek büyük projelerimiz var. Bunları süratle devreye alacağız. Üretimi destekleyeceğiz. İnşaata dayalı ekonomi modelinden çıkıp sanayisiyle hızla kalkınan Türkiye hedefimizi hayata geçireceğiz. İşçi kardeşlerimizin evlerine rahatça ekmek götürebilmeleri için fabrikalar kuracak, kurulması adına teşvikler sunacağız. Üreticiyi güçlendirecek, böylece asgari ücretle çalışan vatandaşlarımızı da bu zenginliğe ortak edeceğiz. Emek sahiplerine hak ettikleri insanca yaşayacakları şartları sağlayacağız. Artagan projemiz ile kayıt dışı para trafiğine, israfa, ranta, çalmaya, çırpmaya, Ö T V zulmüne son vereceğiz. Türkiye'nin zenginliğini tabana yayacağız. Nakitsiz bir toplum ile bugüne kadar görülmemiş bir zenginlik ve refaha erişeceğiz. Haksız kazançla zenginleşen varsa ondan alacağız, milletimiz için kullanacağız.
Doğalgaz, su ve elektrik faturalarını gören vatandaş korkuyor. Biz insanımızın fatura derdini en adil şekilde çözeceğiz. Karadeniz'de doğalgaz rezervi bulduk diyenlerin getirdikleri zamları kaldıracağız. Milletimizi insan onuruna yakışan müreffeh şartlara kavuşturacağız. Kiracı kan ağlıyor. Allah'ın izniyle biz kira fiyatlarını sorun olmaktan çıkaracağız. Bunu nasıl çözeriz diye kurul oluşturduk, çalışıyoruz. İnşallah hem ev sahiplerini hem de kiracıları memnun edecek çözümler üreteceğiz. Türk milleti kendi memleketinde artık ikinci sınıf vatandaş olmayacak. Hakkıyla yaşayacak. Konut satışlarının daha hakkaniyetli bir çizgiye girmesini sağlayacağız. Yabancılara konut satışını sınırlandıracağız. Medya özgür, medya özgür ve adil düzende olması gerektiği gibi toplum yararına çalışan kurumlar haline gelecek. T R T vergisini ödeyen herkesin kanalı olacak, her kesime hizmet vermek zorunda kalacak. Değerli dava arkadaşlarım, dış politikada bir tutarsızlık, istikrarsızlık ve çözümsüzlük durumu kronikleşmiş şekilde devam ediyor. İYİ Parti iktidarında bu garip anlayışa derhal son vereceğiz. Bizimle birlikte rasyonel, planlı ve programlı, tutarlı ve istikrarlı bir dış politika anlayışı gelecek. Atatürk'ün koyduğu o büyük vizyona uygun şekilde düşman değil dost kazanan bir anlayışla adımlar atılacak. Ve mevcut saat uygulaması da dahil olmak üzere dünyayı, Türkiye'yi dünyadan koparan tüm engelleri kaldıracağız. Dünyanın saygın Türkiye'si, Türkiye'nin İyi Partisi olacağız. Sığınmacı sorununu çözmeye yönelik hamleleri de gelir gelmez süratle yapacağız. İnsani değerleri göz ardı etmeden bu konuyu hassasiyetle ele alacağız. Sığınmacılar vatanlarına kavuşurken biz de ekonomik ve sosyal anlamda rahatlamış bir Türkiye olacağız.
Elbette, elbette cennet doğamızı, tarih mirasımızı ve sessiz dostlarımızı da unutmayacağız. Türkiye'mizi hayvanlara eziyet, tarihi mirasımızı rezil, ormanlarımızı da talan eden bu anlayışsız zihniyetten kurtaracağız. Aziz milletim, bizim şarkıların birinde ne diyor biliyor musunuz? Yak işlet devret nereye kadar? Devran dönüyor buraya kadar. Proje gerekliyse elbette yapılır. Ama sırf yandaşları zengin etmek için ne orman bıraktılar, ne su bıraktılar. Karadeniz'de H E S diye diye neredeyse kurutmadık dere bırakmadılar. Maden diye diye dağları, ormanları talan ettiler. Doğamız bizim için kutsaldır. Şart olsun ki ormanları yakarak, yıkarak yapılan oteller için gereği neyse yapacağız. Milletin, devletin, yetimin hakkını kimselere yedirmeyeceğiz. İYİ Partililer, sizler bu memleketin güneş çağı savaşçıları olarak milletin huzurunda söz vermeye hazır mısınız? O zaman şimdi lütfen ayağa kalkın. De- efendim, <laughs> devlet malına, yetimin hakkına emanetçi olup Ömer'in yolunda emin ve güvenilir siyasetçiler olmaya söz veriyor musunuz? Bir mazlum için bin zulme karşı durmaya söz veriyor musunuz? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğinize söz veriyor musunuz? Cumhuriyetin temel değerlerini korumaya ve kollamaya söz veriyor musunuz? İnsanlarımıza aşk ile, sevgiyle, muhabbet ile bakıp tüm farklılıklarıyla onlara kucak açmaya söz veriyor musunuz?
Milletimizin kutsalı, onuru, özgürlüğü ve mutluluğu yolunda gerekirse cefa çekmeye söz veriyor musunuz? İyilikle dirilmeye ve iyilikte diretmeye söz veriyor musunuz? Kızıl Elma'ya giden kutlu ülkümüz uğrunda gücünüzün yettiği ufka kadar benimle yürümeye söz veriyor musunuz? Allah sizlerden razı olsun. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Allah utandırmasın. Sağ olun. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Buyurun, buyurun. Ben de siz dava arkadaşlarıma, iyilik neferlerine, mahcup olmamak için sonunda ölüm olsa bile verdiğim tüm sözleri yerine getirmek için çalışacağıma Cenab-ı Hakk'ın huzurunda söz veriyorum. Allah bize yar olsun. Milletimiz var olsun. Türkiye'miz ebed müddet olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Gel bakın, gelin bakın.
Milletimizi ümit var edecek, ülkemizi daha ileriye götürecek, herkes için iyi bir Türkiye vaat eden bu güzel, anlamlı ve çok kıymetli konuşmalarından dolayı Genel Başkanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Güneş doğuyor ülkem üstüne, iyiler bir olsun güçlensin diye. Türkiye inanmış geliyor yan yana, ilerleriz biz de omuz omuza.
Evet, değerli misafirlerimiz, şimdi İYİ Parti için bestelenmiş, bestelenmiş bir şarkıyı sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Türkiye inanmış geliyor yan yana, ilerleriz biz de omuz omuza.
Çok güzel bir şarkı. Hazır mıyız dinlemeye? Partimizin yeni şarkısını dinlemeye hazır mıyız?
Meral Akşener bu yolda bir nefer, devletin temsili Meral Akşener.
Harikasınız. İşte o güzel şarkıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Meral Akşener bu sözlere değer.